Herkese selamlar. Eros burada. Ee, yine enerjik dolu bir video karşındayım. Ee, bugün Meksika yemekleri deneyeceğim hayatımda ilk defa. Güzel olur mu bilmiyorum. Ee, seninle beraber göreceğim ama Türk mutfağına benziyor. Yani acı çok kullanıyorlar. O yüzden biz de öyle olduğumuz için sevme ihtimalim yüksek. Dediğim gibi ilk defa deneyeceğim. Bakalım neler olacak. İsmi Gringos Amigos diye bir yer. Ee, Budapeşte'de bir yer. Ee, baktım yorumlarına. Yorumları da çok güzel. bin sekiz yüz tane yorum var. Ee, bayağı insanlar beğenmiş. Budapeşte'nin şu an tam merkezindeyiz. Deák Ferenc diye bir yerde. Dilersen videoya geçelim. Hadi başlayalım. Ee, şöyle bir yer. Gringos Amigos diye. Bakalım. Şimdi burası çok sesli. Ne alacağıma karar vermem lazım. Ama önce sana bir göstereyim neler var. Uh, hello. This is my first time here. So I have no idea what is Mexican food. <laughs> Yeah, also I'm shooting a YouTube video. It's Yeah, I think so. I'm gonna try uh, burrito and taco. But I can eat, don't worry. Yeah, yeah, yeah. Every time gym, so I need to eat. <laughs> Tamam, şimdi burrito'yla e, taco diye bir şey alıyorum. Şimdi içine attıracaklarımıza bakacağım. No, no, this one. Yeah. Uh, of course beef. Mm-hmm. Bu ikisi bizim. Şu burrito, bu olan taco olacak.
Uh, black.
Yes.
For you, can I put cheese, sour cream, corn, tomatoes for
Cheese is good, yeah.
Okay, sour cream.
Yeah, thank you very much. Thanks. Şimdi siparişleri verdim. Bilmiyorum ne gelecek. Ee, bakalım şimdi ödemesini yapacağım. Fiyatı da sana söyleyeceğim. Tamam, şimdi yemekleri aldım. Bayağı aç zaten karnımda. Dün çok bir şey yemedim. Göstereyim şimdi sana. Şimdi şöyle. E, bu üstündeki, bu takonun üstündeki domates soslu bir acı sos var. Yine jalapeno e, acı biber var içinde. E, cheese dediğimiz peynir var. Ve içinde birazcık mısır vesaire. Bu burrito da yine aynısının çok benzer. Acı sosu biraz daha acı. Bunun içinde de tamamen et var. Ee, bana söyledi çok fazla olabilir yeme istersen iki tane diye ama ben kabul ettim. Bir de ice tea aldım. Şimdi ne kadar tuttu biliyor musun? yedi bin beş yüz forint tuttu hepsi. Yani ortalama Türk lirasına vurursak altı yüz seksen T L civarı bir şey yapıyor. altı yüz seksen liraya iyi mi bilmiyorum ki bence iyi. Şimdi başlayalım. Evet, sesim ne kadar iyi geliyor ee, bilmiyorum, umarım iyi geliyordur. Şimdi ben önce şu şeyle başlamak istiyorum.
Şu burrito dediğimiz şey var ya, içinde et vesaire var. Bununla başlayacağım. Şöyle bir yer değiştirelim. Ya buraya cips falan koymuş. Benlik değil. Yani muhtemelen yemeyeceğim. Ama yine bir deneyeyim. Yani Lay's gibi ama hiçbir şey yok içinde. Yani tatsız. Sıfır tat, sıfır tuz, hiçbir şey yok. Sanırım bu şey için, e, bandırmak için. O yüzden bunu bir kenara koyalım. Şunu bir keseyim şimdi. Aynen. İçini göstereyim sana. Şimdi kestim. İçi böyle gözüküyor. Bence fena değil. Bakalım. Evet, deniyorum. Tam anlamadım. Güzel. Ben beğendim. Sadece bir şey eksik sanırım. İçinde tuz eksik. Ee, ama bayağı acı. Özellikle bu içindeki et, kıyma gibi. O çok güzel. Ona bayıldım. Onun dışında bayağı acıymış. Of, kadın bana dedi ki çok acı bak dedi. Bunu mu istiyorsun dedi. Dedim tamam dedim, aynen. Acı yap dedim. Türk kafası ya bizimki. Çok acı olmuş ama harika. Çok beğendim. Şimdi biliyorsun ben çok fazla yemeğe para vermeyen bir adamım. Yani kıyafette zaten geçenlerde söylediğim gibi şu atleti altı aydan sonra falan aldım. Ya üstüme başıma da çok almam. Sadece bedenime yatırım yapmayı seviyorum. Tabii ki giyinmeyi çok seviyorum ama e, ödemem gereken bir bedeller var. Ya nasıl diyeyim sana? Çok çalışmam lazım önce, hak etmem gerekiyor. O yüzden hak edene kadar e, kendime bir şey almıyorum. Hep kendimi cezalandırıyorum gibi düşün. Hak ettiğim zaman da tıpkı şu andaki gibi e, alıyorum. Yani şu anda zaten inanılmaz güzel. Bunun ismi burrito'ydu bu arada. Diğeri taco. Taco soğuyacak. Bundan bir ısırık daha alıp ona geçeceğim şimdi. Şunu aldım. Bu bayağı dağılan bir şey muhtemelen. Elim kolum batacak. Peçete vermediler. Olsun.
Bu bayağı acı. Ah. <coughs> Gözlerim yandı, bayağı acı. Bu içecek <clears throat> çok güzel de bir tane yetmeyecek muhtemelen. Ama çok acı ya. Bunu başka bir şey yapmak lazım. Bence taco daha güzel. Ben size söyleyeyim. Şimdi bu cips olayı var ya, cipse bandırma olayı. Şimdi onunla deneyeceğim. Şöyle aldım. Cips de harika. Biraz da şundan alıyorum. Burrito e, bence biraz gereksiz gibi. Bu taco olayı çok daha güzelmiş, sevdim. E, restoran da iyi zaten. Bayağı övülüyordu burası Budapeşte'de. Bu arada bu video İstanbul'da değil. Budapeşte'de yaşadım biliyorsun. E, burada çekiyorum. Biraz daha şunu bitireyim bakayım bir. Meksika olayını e, şu anda dağıtmış olabiliriz. Çünkü galiba yanlış yiyorum her şeyi şu anda ama sonuçta yiyorum değil mi? Sonuçta yemek. O yüzden şimdi bu takonun bayağı içindekileri aldım cipste. Şimdi de böyle deneyeceğim. Çok acı. Hayatım boyunca <clears throat> hep yalnız yemek yedim. Şu anda da yalnız yiyorum. Belki hayatımda iki veya üç defa arkadaşım olmuştur ve onlarla yemek yemişimdir. Onun dışında hiç olmadı. Yani tabii çocukluğumda tabii ki oldu da on iki on üç yaşından sonra hiç böyle bir şey daha olmadı hayatımda. Ama bundan keyif alıyorum. Yani yalnızlık her ne kadar insanlar tarafından kötü bilinse de bence yalnızlık cesaret gerektiren bir şey. Gerçekten öyle. Çünkü herkes yalnız olamaz. Yani bunu biliyorsun. İnsanlar delirir. Ben her gün aynı evde oturarak aynı yerde müzik dinliyorum mesela. Her gün, yıllardır. Ve evet, sıkılıyor muyum? Tabii ki sıkılıyorum. Ben de arkadaşlarımla oturup işte on kişi, yirmi kişi oturalım böyle e, bir bara gidelim, bir şeyler içelim, geri gelelim, eğlenelim istiyorum. Ama benim kafa yapım birazcık farklı. Ben çok başarıya odaklanan, e, hayalleri olan e, bir adamım. Ve bunların peşinden koşarken bu gibi şeylere vakit ayıramıyorum. Çünkü sürekli kafam o tarafta kalıyor. Bu yüzden aslında arkadaşım olmuyor. Beni anlamıyorlar. Ya ben onlara desem de hayatım şöyle, şunu yapmak istiyorum desem de onların kafası bambaşka bir yerde. O yüzden yalnızlık iyidir. En azından senin arkadaşın bana yetiyor zaten.
Sorun şu, ben doydum. Yani şimdiden doydum. Göstereyim sana ne kadar yediğimi. Gel bakalım. E, burrito'yu biliyorsun böldüm. Şimdi bu diğer yarısı bayağı büyük yani. Taco'nun bir tanesi bitti, bir tanesi kaldı. Bu cipslerle içinden alıyorum. Bu zaten neredeyse bitti. Ama şu bitecek gibi durmuyor. Şimdi bunların hepsi aslında kas olarak geri dönecek. Buradan sonra. Bazen senin de yalnız yemek yediğin zaman düşündüğünü biliyorum. Aynı benim gibi. Etrafı izliyorsun değil mi? Ya zaten yalnız olanlar, e, mesela sen, sen de yalnızsan genelde biz dışarıda yemek çok yemeyiz. Ya yeriz tabii ki de genelde evde olur. E, dışarıda olduğu zaman da hep etrafı izleriz. Ya telefon ya etrafı izlemek. İkisinden biri. Bu fikstir. Hep böyle olur. Benden bu kadar. Daha fazla yemeyeceğim çünkü hakikaten gerçekten doydum ve bayağı doydum yani. Güzel yer. Budapeşte'ye gelirseniz bakın burayı kesin deneyin bence. Çünkü takosu gerçekten iyiydi. Şöyle bir yerdeyiz. Bakın şurada dönme dolap var. Birazdan oraya gideceğim. Şimdi buradan kalkalım. Ben bir elimi falan yıkayayım. Yüzüm yüzüm terledi yani. Acayip şey oldu. Ee, acı olduğu için gözlerim yanıyor. Elimi falan bir yıkayayım. Ondan sonra dediğim gibi o dönme dolabın olduğu bir yere gidelim birlikte. Orada oturalım. Sonra bakalım neler yaptık, bunu konuşalım. Ee, oylayalım. Ben de size anlatayım. Evet, şimdi yürüyüşteyim. Ee, farklı bir yer görüyorum. Sana göstermek istiyorum. Pazar galiba. Bir bakalım beraber. Takılar falan var. Aynı bizim Türkiye'deki pazarlar gibi. Ha, güzel, sevdim. Şöyle. Ee, tam yemek yemekten çıktım, bitirdim o restorandan. Tam yürüyorum dışarıda. Ee, bir kız geldi yanıma. Dedi ki gerçekten çok güzelsin dedi. Birden sadece bunu söylemek istedim dedi. Dedim teşekkür ederim, sen de çok güzelsin dedim. Ee, bu kadar. Garip bir hikaye. <laughs> Ve yerime geldim. Hatta şuradan gireyim. Genelde hafta sonları buraya geliyorum. Ee, nasıl bir yer biliyor musun? Bildiğin çimenlerin olduğu güzel bir yer. Şöyle. Şu aşağıda çok güzel bir e, bar var. E, geceleri club var. Yani parti yapıyorlar. Gündüzleri de sanıyorum bar. Buraya her geldiğimde çok fena müzik sesi geliyor. Şöyle. Evet, geldim sonunda. Oturdum. Ya arkayı göstereyim birazcık sana.
Arkası böyle. Budapeşte'nin böyle canlı olması çok güzel. Yani herkes oturuyor, sohbet ediyor. Ama tek kötü taraf, arkadaşın yoksa eğer burada ee, çok yalnız kalıyorsun. Ama her zaman mesela, mesela ben bazen buraya gelip oturduğum zaman, akşamları özellikle, bazı insanlar, bazı gençler beni yanına çağırıyor, davet ediyor. Bizle oturmak ister misin? Bazı günler işte o saatte mesela birkaç saat onlarla vakit geçiriyorum. Tabii sonra ayrılıyorum oradan, sonra eve geçiyorum gibi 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 gibi. Eğer Budapeşte'ye geleceksen e, mutlaka bu tür aktiviteleri burada görmen lazım. Yani gözünü açman gerekiyor, otelden çıkman gerekiyor. Zaten Budapeşte çok büyük bir yer değil. E, o yüzden eminim ki her şeyi görebilirsin. Her neyse. Evet, Meksikan yemeklerini de denedik. Hep Meksikan diyorum, İngilizceye alıştığı için kafam. Bunun için kusura bakma. Meksika diyeceğim. Meksika yemeklerini bitirdik. Karnım bayağı doydu. O sonuncuyu bitiremedim özellikle. O burrito vardı ya, kalın olan. O bitmedi. Biraz da taco kaldı ama genel olarak bence güzel bir deneyimdi. Özellikle acı sosları birazcık farklı, enteresan. O çok hoşuma gitti. Ee, ve ucuz baktığınızda. Çünkü o kadar yemek aldık. altı yüz seksen T L gibi Türk T L'si olarak ee, bir fiyat tuttu. Çok pahalı bir şey değil aslında. Onun dışında tekrar gelir miyim? Kesinlikle gelirim. Özellikle oraya işte gerçekten böyle Meksika'dan arkadaşları geldiğinizi düşünseniz harika olurdu yani. Ama güzel. on üzerinden o burrito'ya on üzerinden dediğim gibi yedi veriyorum. Taco'ya da on üzerinden sekiz veriyorum. Muhtemelen önümüzdeki ay veya belki hafta sonu tekrardan gelebilirim. Ve güzel olur. Farklı şeyleri deneyebilirim. Ve bu videonun burada sonuna geliyorum. Beni izlediğin için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bana arkadaşlık ettiğin için, şu anda yoldaş olduğun için. Ve senden son bir ricam var. Eğer videoyu izlediysen ve gerçekten beğendiysen, bana destek olmak için beni takip edersen ve videoyu beğenirsen gerçekten çok mutlu olurum. Ve seni çok seviyorum. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki videoda muhtemelen yarın olur. Kendine dikkat et o zamana kadar ve burada olduğundan emin ol. Hoşça kal.